Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle challenge yapıyoruz. Görevlerimizi yazdık arkadaşlar. Yanımda Miraç var. Hoş geldin Miraç. <laughs> Miraç biraz bağır sesin çıksın ya. Hiç bağırmıyorsun. Bağır biraz.
Hoş geldin.
Hoş geldin diyor ya. Arkadaşlar Miraç biraz deli de siz aldırmayın. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Miraç şimdi çarkı çevirecek. Ne görev gelirse onu yapmaya çalışacağım ben. Çevirir Miraç. Miraç Bey çeviriyor arkadaşlar. Çeviremiyor daha doğrusu. Miraç buraya basacaksın. Heh, çevirdi arkadaşlar. Ne gelecek? İnşallah Barley gelmez. Sarayla üçüncü değil mi? Arkadaşlar Barley gelmesin. Sarayla üçüncü olmazsa üç tane. Uuu abi bu çok zor. Sarayla üçüncü. Hemen girelim Brawl Stars'ına. Arkadaşlar yapabilir miyim bilmiyorum. Zor olacak benim için. Ama yapacağız. Kral kral değil mi? Abi üç tane acı verme ya. Ben onu anlamadım. Aslında ben onu yazmayacaktım arkadaşlar. İyi bırakmadı ne uygun değil. Şimdi bir tane de şu ikisini alayım ben. Önemli değil. Ama sen de şarkı gördüm güzel. Öldün sen. Gel. Alacağım. Arkadaşlar çok istiyor. İnşallah kaldı. Arkadaşlar biraz veriyor bile arkadaşlar. Biraz biraz yavaş ol ya. Arkadaşlar Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar bu ne ya? Yanlışlıkla oyuna da başladık. Yedim arkadaşlar. Yanlışlıkla oyuna başladım. Arkadaşlar.
Ay Dynamite'lar benim başıma çok kötü kesildi. Miraç bu sefer arkadaşlar ben challenge'ımı yaptım, bunu yanlışlıkla açtım. Çıkalım şöyle.
Yiyor, yiyorsun.
Bir dakika.
Öldüğün için yiyorsun.
Hayır sayılmaz.
Niye?
Hı. Arkadaşlar telefon kafayı yedi. Telefon kafayı mı yedi? <laughs> Evet hemen girelim. Evet, evet çevir Miraç, Miraç şöyle yapalım. Hı, çevir Miraç. Arkadaşlar efsane bir yemin ederim var ya. Ne geliyor ne geliyor? Dynamike ile e, kaçıncıydı? Dördüncü olamazsandı galiba. Evet Dynamike ile dördüncü olamazsan bir tane acı biber ye. Arkadaşlar iki bir yazmış. Az önce üç tane yedim. Öldüm arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Az önce öldüm resmen. Abi o neydi ya? Neyse şuradan biz Dynamite'imizi bir alalım. Arkadaşlar ben de çıkmaya tekrar tekrar değil. Nerede abi Dynamike? Ya öldüm ya. Heh burada. Hemen başlayalım. Harita Dynamike uygun arkadaşlar. O yüzden ben de dördüncü olacağım. Abi ben takımlara bela almaya gidiyorum. Oo Mortis var orada abi. Ne oldu? Abi almadı gelmez mi? Yok aldı onu. Şöyle şöyle. Bro alamadım. Evet alamadım arkadaşlar. Ben hemen şunları alayım. Güzel. Üçlük yaptık arkadaşlar. Beş kişi var şu anda. Öleceğim abi birisi daha ölürse hemen. Hadi abi birisi daha ölsün. Hadi abi. Hadi abi. Abi! Abi! Oha! Abi az önceki hareketi görenler bir yoruma gelsin. Abi az önceki hareketi görenler bir yoruma gelsin. Evet görev başarılı arkadaşlar az önceki evet. Hareketi görenler yoruma gelsin. Miraç yedim. Kazandım bu sefer. Kazandım Miraç, yemiyorum. Kazandım ben. Abi o hareket neydi ya? Var ya ölümden ucuz kır. Şey yaptık arkadaşlar. Kaç oldu?
Şimdi değiştir.
Evet. E, şimdi hemen şuradan girelim. Arkadaşlar telefonum kafayı yedi. Son zamanlarda kardeşim habire oyun yüklüyor. Ben uyurken telefonumu geceleri alıyor. Yanındasın değil mi? Duyuyorsun.
Evet.
Arkadaşlar öldüm ya. Az önceki üç tanesinden var ya. Neyse Dynamite'den kurtulduk. Çevirdim biraz. Ne gelecek ne gelecek. Dynamite gelirse kabul etmiyoruz. Oo, bir ile. Kaç adam? Bir ile üç adam yazıyor. Evet. Bir ile üç adam öldüremezsen iki tane acı biber ye. Arkadaşlar bunu kesin yapmam gerekiyor. İki acı biber çok. Yani az önce üç tane yedim arkadaşlar, bir de kardeşim attı. Şu anda çok fena yanıyor ağzım hala da. Su içtim. Üstüne hala yanıyor. Telefonum kasıyor arkadaşlar biraz.
Be free! Let's see what's buzzing!
Evet başlıyorum abi.
Doğru.
Be cool!
Aldı onu. Öldürmem gerekiyor yalnız benim acilen.
Be free!
Arkadaşlar öldüremedik. Bir tane geliyor şu anda. Bismillah. Bu ne? Ah, arkadaşlar. Eee arkadaşlar ağzından ne çıkıyor? Arkadaşlar ikincisini yiyorum şimdi. Ağzından öyle bir yere çıkıyor ki. İkisini de vermiyor. Uuu.
Hepsini bitirme.
Bu ne arkadaşlar? Arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Öldüm ben. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.